Değerli Fromus ailesi, Fromus Efsane 621 ile tanışma zamanı geldi. Fromus için özel formüle edilmiş bu ürünümüzde doğadan fincana en güçlü içerikleri sizlerin kullanımına sunuyoruz. Ürünümüzün içeriğinde neler var? Bu içeriklerin bizlere faydaları nelerdir? Nasıl tüketmeliyiz ve nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca bahsedelim. Ürünümüzün içerisinde reishi mantarı, ginseng, çörek otu ve siyah üzüm çekirdeği ekstraktlarıyla Hindistan cevizi yağı kreması bulunmaktadır. Bu muhteşem içerikler kahve ile harmanlanarak bu özel formül elde edilmiştir. Ürünümüzün Tarım Bakanlığı onayı olup Türk Gıda Kodeksine uygun olarak üretilmiştir. Ürünümüzde renklendirici ve tatlandırıcı bulunmaz. Bunlarla birlikte helal sertifikasına ve uluslararası GMP belgesine de sahiptir. Ürün vizyonumuzun da dediği gibi sıra dışı ve çılgın, özel hissettiren, güçlü ve güven veren, tutku uyandıran, heyecanlı ve motive eden, içinizdeki sesiniz, yol arkadaşınızı sizlerle buluşturduk. Şimdi kısaca fincanınıza taşıdığımız doğadaki en güçlü içeriklerin faydaları nelerdir bir bakalım. Bunlardan bir tanesi reishi mantarıdır. Reishi mantarının faydalarına baktığımızda migren kaynaklı baş ağrılarına iyi gelir. Tansiyonu düşürür. Astım sorunu olanlar tarafından tercih edilebilir. Böbreklerin çalışmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemini düzenler. Uykusuzluğu giderici etkisi vardır. Kişinin kendini iyi hissetmesini sağlar ve enerji verir. Reishi mantarı sedef hastalığına iyi gelir. Ayrıca reishi mantarı egzama hastalarına faydalarından dolayı önerilir. Kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucudur. Bulaşıcı hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Kanın pıhtılaşmasını önler. Reishi mantarı romatizma tedavisinde etkilidir. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Enfeksiyonlara karşı etkilidir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Diyabet sorununa karşı destekleyici bir üründür. Karaciğeri korur, karaciğer rahatsızlıklarına karşı destekleyici bir üründür. Diğer bir efsane içeriğimiz ise ginseng'tir. Faydalarına baktığımızda içerisinde 32 çeşit saponin vardır. Saponinler sayesinde kalbi ve damarları temizler. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve direnci artırır. Antioksidan maddeler içerir. Kandaki şeker ve kolesterol oranını düşürür. Zihni açar, hafızayı güçlendirir. Stresi azaltır. Depresyona karşı etkilidir. Merkezi sinir sistemini etkileyerek beyin aktivitesini arttırır.
Konsantrasyon güçlükleri, odaklanma, dikkat dağınıklığına iyi gelir. Bitkinlik, yorgunluk, uykusuzluk ve huzursuzluk hallerini düzenler. Kalp ve damar sistemi üzerinde düzenleyici görev yapar. İnsülin gibi görev yaparak diyabetli hastaların kandaki glikoz düzeyini normal sınırlarda tutar. Karaciğer üzerinde etki ederek karbonhidrat metabolizmasını düzenler. Diğer bir güçlü içeriğimiz ise çörek otudur. Çörek otunun faydalarını saymakla bitiremeyiz. Kısaca faydalarına bakacak olursak, mide bulantısı ve mide ağrıları için birebirdir. Sinüzite iyi gelir. Saçların yapısını korur ve saçların kolay, sağlıklı uzamasına yardım eder. Sinir, stres, depresyon ve gerginlikten uzaklaştırır. Şeker hastalığı için de faydalıdır. Kalp ve damar yollarını korur. Damar duvarlarının esnekliğini arttırmaya yardımcı olur. Safra kesesi taş oluşumu ve böbrek taşları oluşumuna karşı etkilidir. Ateş düşürmeye yardım eder. Kan basıncını ve tansiyonu düşürür. Kolesterolü düşürücü etkisi de vardır. Ayrıca kolesterolü dengeler. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı direnç sağlar. Baş ve diş ağrılarını geçirmeye yardım eder. İltihap kurutucudur. Kuru öksürük ve bronşite iyi gelir. Gastrit ve ülser rahatsızlıklarına karşı yararlıdır. Astım hastalarına iyi geldiği görülür. Kanser hücrelerinin gelişip vücuda yayılmasını engeller. Karaciğer, meme, prostat kanserini yavaşlatır. Mide hastalıklarını önler. Eklem ağrıları ve romatizmaya iyi gelir. Halsizliği ve yorgunluğu alır. Yaraları iyileştirir ve dolaşım sistemine faydalıdır. Diğer bir içeriğimiz ise siyah üzüm çekirdeği ekstratıdır. Siyah üzüm çekirdeğinin antioksidan özellikleri, antioksidan vitaminler olan C vitamininden 20 kat ve E vitamininden ise 50 kat daha fazladır. En güçlü antioksidan olduğu için kansere karşı koruyucudur. Kanser tedavisindeki olumsuzlukları giderir. Damarları korur, damar sertliğini önler, damar hastalıklarını tedavi eder. Kalp krizi riskini azaltır. Kötü kolesterolü azaltıp iyi kolesterolü yükseltir. Diyabet hastalarına iyi gelir. Kan damarlarını ve özellikle gözdeki kılcal damarları güçlendirir. Kılcal damarları güçlendirerek yüksek tansiyona iyi gelir. Kan dolaşımını hızlandırır. Gözün saydam tabakasını korur. Yaşla beraber artan görme bozukluklarını engeller. Katarakt oluşumunu engeller. Kan ve lenf dolaşımını düzenler. Cilt sorunlarına iyi gelir. Cildi güzelleştirir ve cildin sarkmasını engeller. Alerjik problemleri önleyici özelliği vardır. Deri hastalıklarına iyi gelir. Diş eti kanamalarında tedavi edici özelliğe sahiptir. C vitamininin etkisini artırır. Saç hücrelerini artırır. Kan yapar, kansızlığı önler ve kanı temizler. Böbrek ve bağırsakları çalıştırır. Romatizmaya iyi gelir.
Hindistan cevizi yağının faydalarına bakacak olursak, iyi kolesterol seviyelerini arttırır. Hindistan cevizi yağı iyi kolesterol seviyesini arttırmaya yardımcı olur. Metabolizmayı güçlendirir, yağ yakımını hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olur. Enerji verir, bağışıklığı güçlendirir, kan şekerini dengeler. İdrar yolu enfeksiyonlarına iyi gelir. Böbrek sağlığına katkı sağlar. Kronik yorgunluğa iyi gelir. Alzheimer ve epilepsi semptomlarını azaltır. Saçların sağlıklı büyümesini sağlar. Yaşlanma karşıtı özellikleri vardır. Tiroid rahatsızlıklarına iyi gelir. Kemik erimesine karşı savaşır. Plak ve ağız kokusu gibi çeşitli diş sorunlarına karşı etkilidir. Hormonları düzenler. Reflüye iyi gelir. Grip, kızamık, hepatit, herpes, SARS virüslerini, aynı zamanda ülser, boğaz enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları ve zatürreye neden olan bakterileri öldürür. Peki biz bu ürünü nasıl kullanacağız ve nelere dikkat edeceğiz? Ürünümüzden kutu içerisinde 20 poşet bulunmaktadır. Her bir poşet tek kullanımlık olup 12 gramdır. Ayrıca kutu üzerinde diğer ürünlerimizde de olduğu gibi Odalar ve Borsalar Birliği'ne kayıtlı uluslararası ürün barkodumuz bulunmaktadır. 200 ml kaynamış su dolu bir fincana poşeti boşaltıp karıştırınız. Karışım su ile tamamen karıştıktan sonra afiyetle içebilirsiniz. Ürünümüzü oda sıcaklığında saklayınız. Çocukların ulaşamayacağı yerde ve kendi kutusu içerisinde saklayınız. İçerisindeki bileşenlerin herhangi birine alerjisi olanlar kullanmamalıdır. Sağlıklı günler sizlerin olsun.